Birisi sizinle bir meseleyi tartışmak istediği zaman kaçmayacaksınız. Bildiğiniz ilmi, ilmi delillerle konuşacaksınız. Bilmediğiniz mesele çıkarsa karşınıza araştırayım sana döneyim diyeceksiniz. Ayıp değil, her şeyi bilen Allah'tır. Hiç kimse her şeyi bilmez. Bilmiyorum demek de bu meseleyi araştıracağım demek de bir meziyettir, bir erdemdir. Ama kaçmak korkaklıktır. Senin yolun haktır. Bundan emin olacaksın. Davam haktır. Yolum haktır. Belki ispatlayamayabilirim. Ama yolum haktır. Bana, bana müsaade et. Araştırayım. Filan gün tekrar buluşalım ve bunu konuşalım. Ayıp değil. Kaçmak ayıptır. Bilmediğin halde ısrar ayıptır. İftira ayıptır. Kafadan uydurmak ayıptır. Bilmediğini bilmek ayıp değildir. Bilmediğini itiraf ayıp değildir. Bilmediğini araştırmak ayıp değildir. Bunun için zaman istemek ayıp değildir. Bilmeden cahil cahil konuşmak ayıptır. Tartışmadan kaçmayacaksınız. Kaçarsanız kaçmaya alışırsınız. Her zaman her meselede kaçarsınız. Kaçmak alışkanlık yapar. Kaçmayacaksınız. Kur'an emrediyor. Cadilhum. Onlarla mücadele yap, tartış.